Evet arkadaşlar, önceki videolarımdaki gibi duraklama oldu. Ondan dolayı sizinle konuşamadım. Ee, internet falan gidince kapatıyor kendisi. Ondan ee, şey yapamadım. Ama önceki videomla diyelim birleşik olacak diyelim arkadaşlar. Öyle izleyin çünkü <laughs> yoksa ee, şey olmuyor. Yani ayrı ayrı sanki videolar çekmişim gibi oluyor. Tek bir video izlerseniz başında ne oldu merak edersiniz. Evet, şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Bizim arabamız nerede? Herhalde şurada. Yani babamın arabasıyla gideceksek şurada. Ee, annemin arabasıyla gideceksek nerede? Ee, B ikide. Biz de şu anda dışarıda olduğumuz için babamın arabasıyla herhalde. Babam nereye gitti? Heh, burada. Evet. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Evet. Şu anda annemi bekliyorum. Bu bizim bina. Sonu yok. <laughs> Sonunu arıyorsanız yok. <laughs> Bulutlara kadar çıkıyor. Yani çok uzun. Şurada bir park var. Park var. Biz hepimiz böyle toplanıyoruz. Oraya gidiyoruz topluca. Öyle. Arkadaşlar annem gelince arabada buluşuruz. Round iki. Annem hala gelmedi. <laughs> Annem hala gelmedi arkadaşlar. Birazcık daha sizinle sohbet edelim. Sonra annem gelecek mi bilmiyorum. Arkadaşlar herhalde diğer aya falan canlı yayını başlatacağım. Belki ama başlatırım. Bilmiyorum. Belki başlatabilirim. Belki başlatmam. Bilmiyorum. Burada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Video gel, videoyu çektiğim anda gönderiyorum yani. Ben böyle diğer YouTube'lar, diğer YouTube'cular gibi e, diğer aya falan şey yapmıyorum. Siz bekletmiyorum. Ondan dolayı hemen atıyorum videolarımı. Ama şu anda siz izliyorsunuz ama ben şu anda çekiyorum mesela. Öyle bir şey var.
Öyle arkadaşlar. Şimdi annem bekliyoruz. Şuraya oturacağım. Evet, anneme, annem gelince sonra sizinle buluşacağız. İnşallah gelirse. İnşallah. Evet arkadaşlar, annem geldi ama abim gelmedi biliyorsunuz ki, duydunuz siz. Azıcık e, önceki saniyelerimizde, dakikalarımızda. Evet.
Ee, yaptı ya.
Sonra giderdik o zaman.
Dolanı ben sonra gelirim yemek.
Evet arkadaşlar, şu anda oturdum. Ee, şimdi gideceğiz.
Gitmeyecek miyiz direkt zaten?
Saat bir. Burada arabanın
Evet arkadaşlar, şimdi arabadayım. Gidiyoruz Adana sofrası.
orayı da başka bir yere
Tabii arkadaşlar, şu anda saat falan
yemek
kaçmış? Bir dakika. Evet, saat bir anne, iki değil.
saat
Evet, şimdi gidiyoruz.
on altı derece demiş.
Tamam. Kapatacağız arabayı.
Yabancı yabancı güzeldi.
Arabayı.
Şeyi de bırakırsak yürürüz. O
Arkadaşlar duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Onu sonra Ankara'ya çıkarsın abla.
Arkadaşlar şu anda şarkının sesi size geliyor mu bilmiyorum ama bana geliyor.
hafta içi yine arabanın girmesi yasak değil, değil mi?
Bana terletiyor kafamdan herhalde.
Hadi görüşürüz.